Bu değerli seyircimizin son sorusu da Bahailikle ilgili. Bahailik nedir diyor. Bahailik inancının doğru yönleri var mıdır diyor.
Yani hiçbir doğru yönü yok. Onlarda Bahaullah diye bir adam vardı. Ben ne diyeyim, onların ne diyeyim, onlarla benim Pakistan'dayken benim onlarla konuştuklarım da oldu. Onların merkezlerinde gittim geldim. Bahaullah o ilah olma iddiasındadır.
Evet.
Bahailer Bahaullah'a dua ederler. Tamam. Onun kabrine doğru şey ibadet secde ederler.
Evet.
O Bahaullah'dan önce Bab diye birisi vardı. Onlar bir toplantı yaptılar ve o toplantıda İslam, İslam şeriatını biz kaldırıyoruz. Eğer toplantılarla şeriat kalkıyorsa o zaman biz de toplantı yapalım, onlarınkini kaldıralım.
Öyle bir şey olamaz.
Değil mi? Yani böyle, <laughs> böyle bir şey zaten akılsızca.
Evet.
Ve onları Bahaullah'a aynen Hristiyanların İsa'ya inandıkları gibi, yani Allah ile Baha arasında farkı yok gibi o, o şekilde inanıyorlar.
Evet.
Ee, onun için orada hiçbir doğru bir taraf yok.
Evet.
Çünkü ben onlarla o zaman gençken, ha, ha benim oldu.
Diyaloglarınız oldu. Ben de şahidim. Beraber de tartıştık Bahai ve inancındaki insanla.
Ha, biz onu, evet, onun için o kısacası yok.
Evet. Evet. Bu şekilde.
Evet.
Efendim teşekkür ederim.
Ben teşekkür